Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberim. Haziran ayı İkizler Burcu kahve falı videosu. Bakalım Haziran ayında İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Tave nereden çıktı ya? Kahve diyecektim. Kahve telvemizde ne gibi mesajlar göreceğiz? Şekillerimizi nasıl yorumlayacağız? Bakalım yorumladığımız şekiller sizin hayatınızın ne kadarına dokunacak arkadaşlar. Evet, şimdi falımıza başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Haziran ayı İkizler Burcu kahve falımıza fincanın dışına bakarak başlayalım. Evet, yalnızca bir şekil var fincanın dışında. Fazla bir şey yok, çıkmamış. Bir yolunuz var. Haziran ayında gitmek istediğiniz ya da gideceğiniz bir yol var. Yolun sonuna doğru, sonunda bir kapanıklık var gibi gözüküyor ama ulaşacağınız yer, yani yol açık gibi. Gitmenizi engelleyecek bir sorun yaşamayacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Temiz ve açık duruyor zaten. Evet, bakalım, kaldıralım. Evet, biraz içiniz sıkılmış. Çok doğal bir şey. İçinde bulunduğunuz ortam itibariyle tabii ki artık doğal diyoruz. Ne diyelim, diyecek başka sözümüz yok. Ne yazık ki. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Haziran ayı başı itibariyle arkadaşlar bir göz aydınlığı, bir rahatlama söz konusu. İçinizin ferahlaması söz konusu ve Haziran ayının başlarında iki kişinin gelmesi veyahut da iki kişi olarak bir yere gitmeniz söz konusu olabilir. Bir gidiş olabilir. Çünkü yolun sonunda değil, başında iki kişi duruyor. Yani iki kişi bir yere gitme planı ya da bir gitme durumu olabilir. Aynı zamanda yine göz aydınlıkları arka arkaya geliyor Haziran ayında. Sıkıntı var ama en başta mutlu, sevindirici gelişmeler yaşayacaksınız arkadaşlar. Bir hüzünlenme durumu yaşamışsınız. Hafif bir hüzünlenme, hafif bir duygusal dalgalanma ve içinize hani nasıl derler, gözyaşı dışarı dökemezsiniz de duygulanırsınız, için için ağlarsınız. Doğru cümle bu olur herhalde. İçin için ağlamak. Böyle için için ağlayacağınız bir iki gün geçireceksiniz. Yani duygusallaşacaksınız. Kötü bir şey değil. Bu duygusallıktan böyle içleneceksiniz arkadaşlar.
Haziran'ın ortalarına doğru bir kısmet gelmesi söz konusu. Sizin sıkıntılı yaklaştığınız, belki de hani olmaz, bitti gitti dediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi söz konusu. Hatta iki ayrı balık arka arkaya geliyor arkadaşlar. Yani Haziran ayında, hem de bu balıklar öyle böyle değil, yani böyle 100 lira, 200 lira, 1000 lira, 2000 lira gibi değil. Yani belki 1000 lira, 2000 lira olabilir de böyle küçük mevlalar değil, büyük paralar alacaksınız. Bayağı bir tanesi hele bayağı bir yüklü duruyor. Hatta birinden sanki bir balık birinden geliyormuş gibi ya yardım alacaksınız ya da almanız gereken bir para varsa onu alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bitti gitti olmadı dediğiniz bir şey, alacağınız bir para varsa onu alıyorsunuz. Veyahut da hani bir iş başvurusu yapmışsınızdır. Ondan haber gelmemiştir. Siz de hani artık olmaz, bundan bir daha haber gelmez deyip unutmuşsunuzdur ya da vazgeçmişsinizdir. Böyle bir şey var. Yani ya iş haberi geliyor ya almanız gereken bir para var, o geliyor ama maddiyatla alakalı olumlu gelişme yaşayacaksınız. İki kişi bir mevzuyla alakalı karar mı diyeyim? Bir sevinç yaşıyorsunuz arkadaşlar. Böyle elinizde tutmuşsunuz. Elde ettiğiniz bir şey elde edeceksiniz. Ve iki kişi bunu <coughs> pardon, iki kişi bunun sevincini yaşayacaksınız. Haziran ortalarında bu olacak. İki kişi belki hani işinizde ortağınız vardır, eşinizdir, kardeşinizdir, çok yakın yine bir şey, beraber bir şey yaptığınız arkadaşınızdır. Bir şeyin başarmasının sevincini yaşayacaksınız. Veyahut da hani Haziran ayı olduğu için öğrenci arkadaşlarıma da şu şekilde yorum yapabilirim. Sınavlarınızda olumlu sonuç alıp ailedeki insanlarla sevinç yaşayabilirsiniz. Ama ne olursa olsun, öğrenci olun, evli olun, bekar olun. <coughs> Kusura bakmayın, öksürüp duruyorum. Yani medeni haliniz, iş durumunuz ne olursa olsun, yaşınız ne olursa olsun, burada Haziran ayında İkizler Burcu'na çok büyük bir sevinç ve sevinçten bir kutlama gibi, böyle ellerinizi havaya kaldırırsınız ya, aynı o şekilde bir kutlama gibi durum görüyorum. Ve uzun zamandır görmediğiniz bir insanı görebilirsiniz arkadaşlar. Bir sarılma, bir hasret giderme gibi durum var burada. Böyle sanki ismin içinde S harfi ya da Z harfi olabilir. Ama S'ye daha çok benziyor. Bir sarılma, bir hasret giderme ve bir kavuşma anı yaşayacakmışsınız gibi arkadaşlar. Burada bir uzun zamandır görülmeyen bir insanı görme ve kavuşmanın verdiği sevinci de yaşıyorsunuz. O yaşanan sevinç ayrı, bu kavuşma ayrı arkadaşlar yalnız. Ama böyle görmediğiniz, hasret kaldığınız bir insana kavuşuyormuşsunuz gibi, onu görecekmişsiniz gibi olabilir. Öyle bir durum var çünkü.
Bir çocuk görüyorum. Çocukla alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Çocuğunuzun bir rahatsızlığı varsa onunla alakalı olumlu bir gelişme ortaya çıkabilir. Bir mevzu, yani size bir fikir verip o konuda ilerlemenizi sağlayacak biri sizle konuşabilir arkadaşlar. Yani bir rahatsızlık varsa olumlu yönde ilerleme, yani iyileşme sürecine girebilir bu durum. İyi olacak yani, ne olursa olsun. Bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Büyük ihtimalle <coughs> bu çocuğunuz olabilir. Aileden rahatsız olan, ailede rahatsız olan küçük bir çocuk olabilir. Onunla alakalı bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Bu biraz uzun sürecek. Yani tedavi aşaması vardır. Hastaysa eğer ya da onunla alakalı bir süreç varsa, eğitim süreci varsa biraz sancılı olabilir. Öğretmek, o eğitime adapte olmasını sağlamak biraz sorun yaratabilir. O biraz uzun vadeli olacak, sancılı olacak. O biraz Haziran ayında sizi zorlayacak. Ama şunu söyleyebilirim, bir rahatsızlık çünkü biraz sıkıntı olarak duruyor. Eğitim konusunda da hani adapte olması biraz zorlanıyorsa o da sizi epey bir rahatsız edebilir. Ama rahatsızlık konusunda da endişe etmeyin. Olumlu gelişme, yani iyiye gitme ya da tamamen iyileşme gibi bir süreç olacak ama biraz uzayabilir. Yani tedavi süreci, birkaç kere doktora gitmek durumunda kalabilirsiniz. Birinden haber geliyor. Hatta birkaç kişiden size haber gelecek. Birkaç kişiyle alakalı. Birkaç kişiyle alakalı demeyeyim burada çünkü dikkatlice bakınca balık görüyorum. Birinden size kısmet haberi gelecek. Hem de bir tane değil, birkaç tane. Hani birine iş yaparsınız, o kişi o işi çok beğenir ve birilerine tavsiye eder. O birileri de gelir size yaptırır. Kulaktan kulağa namınız yayılır diyebilir denir ya, aynı o şekilde bayağı bir para kazanacağınız Haziran sonuna doğru bir gelişme yaşayacaksınız. Kulaktan kulağa bir namınızın yürümesi söz konusu diyebilirim. Bir göz aydınlığı, hemen onun akabinde bir göz aydınlığı var. Seviniyorsunuz. Yani maddi anlamda bir rahatlama söz konusu olabilir. Burada maddiyata yordum. Çünkü gelen paralar üst üste çıkmış. Bir de gizli bir mevzu var. Uzaktan bir insanla alakalı. Bunu öğreneceksiniz. Biriyle alakalı bir şey öğrenilecek. Saklanan bir şey. Üç kişi bir arada duruyorsunuz. Bu aile bireyleri olabilir. Hatta dört kişisiniz. Biri epeyce bir uzun gibi gözüküyor. Ya da siz oturuyorsunuzdur, o ayakta duruyordur. O şekilde de olabilir. Dört kişilik bir aile de olabilirsiniz. Dört kişilik bir grup da olabilirsiniz. Dört kişilik bir iş o durumu da olabilir.
Ve bir kişi atı tutmuş, o üç kişinin kucağına getiriyor. At kafası bariz. Bu da murattır, istektir, niyettir. Olmasını istediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz bir durum vardır. O gerçekleşecek demektir. Atın çıkması her daim iyidir. At kafasının çıkması zaten iyidir ama tamamının atın çıkması, bütün bir atın çıkması bu hemen olacak anlamına gelir. Ama hani yarım attır, kafadır gibi çıkması biraz zaman alacak demektir. Yani uğraş vererek istediğiniz bir şey birinin yardımıyla size gelecek. Ama siz uğraştığınız için, mücadele ettiğiniz için o kişi yardım edecek. Öyle bir yardım söz konusu ama yani sizin emeklerinizin karşılığı bu yardım arkadaşlar. Yani bu konuda endişe etmeyin. Size gelen güzel bir olumlu gelişme var. Muradınızın olması konusunda size destek olacak bir insan ve bayağı sözü geçen, böyle dediğini yaptıran güçlü bir insan bu. Haziran sonunda yine bir yolunuz var arkadaşlar. Bir yere gitmek gibi bir düşünceniz varsa o yere gidiyorsunuz. Bir gidiş planı söz konusu. Belki tatile gidebilirsiniz ya da ailenizi uzakta olan yakınlarınızı görmeye gidebilirsiniz. Ama bu gidiş, gelen biri değil. Haziran başında da bir gidişiniz var. Haziran sonunda da bir yola gidiyorsunuz ama temiz ve açık bu yollar. Temiz ve açık gideceğiniz yollar. Evet, bakalım şimdi tabakta ne çıkacak. Tabağımızı. O. Elinize geçecek bir para var arkadaşlar. Bu toplu halde yüksek tepe gibi olursa bu elinize geçecek bir para veyahut da eve alınacak bir eşya olarak yorum yapılabilir. Yani eşya alma durumunuz olabilir ya da elinize para geçecek olabilir arkadaşlar. Bu da uzun bir vadede değil, Haziran ayının başı ya da ortası itibariyle gerçekleşebilir. Sonu biraz uzak kalır çıktığı fincan tabakta durduğu konuma göre söylüyorum bunu. Yani yakın bir zamanda Haziran başı ya da ortası gibi elinize yüklü bir para veyahut da evinize bir eşya alabilirsiniz. Büyük eşya olabilir bu. Çünkü böyle tepeli olduğu zaman paraya yorulur. Hemen arkasında fincanda da çıkmıştı. İki balık arka arkayaydı. Tekrardan gelen bir para var arkadaşlar. Elinize geçecek bir para var. Elinize geçen iki para olacak Haziran ayı itibariyle ve bunlar Haziran'ın sonunu bulmayacaklar arkadaşlar. Ortalarına kadar bunlar elinize geçebilir. Gelen birileri var. Size gelecek Misafir gibi ya da hani uzun zamandır görmediğiniz insanlar gelebilir. Burada gelen birileri çıkmış. Hani etraflarında tam anlamıyla bir şekil göremiyorum ama bir S harfi görüyorum. S harfli biri olabilir bu gelecek olan insan isminin içinde S harfli, isminde S harfi olan biri. Bir de geçmişte bir insan, ayrıldığınız bir kişi, duygusal manada diyorum böyle, ya da yolunu beklediğiniz bir insan varsa, ayrıldığınız, geçmişte kalan ya da gelsin istediğiniz bir insan varsa bunun gelme durumu var. Yalnız bu biraz uzun vadede gelecek. Hemen gelmeyecek. Yani Haziran ayın başlarında gelmesini beklemeyin. Sonuna doğru gelebilir arkadaşlar. Böyle bir geliş var duygusal manada diyorum. Ayrıldığınız biri varsa, yolunu beklediğiniz, geçmişte kalan, unuttuğunuz ya da hani çok uzun zaman oldu ya dediğiniz biri varsa, ilişki bakımından ayrıldığınız, öyle birinin gelmesi söz konusu arkadaşlar. Hane içi burada temiz çıkıyor. Yani Haziran ayı itibariyle hane bakımından rahatlamaya başlıyorsunuz. Hafif konuşmalar var ama bu hafif konuşmalar sizi sıkıntıya sokacak ya da böyle canınızı sıkacak şeyler değil. Bu gelecek olan kişiye karşı kendinizi bir savunmaya ya da kalbinizi kırmış bir insan da olabilir. Savunmaya almış olabilirsiniz bu durumdan ötürü. Böyle bir koruma var sizin ona karşı ve size ulaşması pek mümkün gibi gözükmüyor. Yani siz o korumayı kaldırmadığınız sürece istemezseniz size yaklaşamayacak arkadaşlar. Yani böyle bir kişinin gelmesi ya da onunla alakalı haber alma durumu söz konusu olabilir. Ama siz istemediğiniz takdirde hayatınıza giremeyecek. Çünkü bir koruma oluşturmuşsunuz ondan tarafa. Yani geçmişte kalbinizi kıran bir insan olabilir. Bu kişiye karşı dikkatli olun derim. Hani gelmesini de çok istediğiniz biri olabilir, kırılmışsınızdır. Geldiği zaman biraz tavır da alabilirsiniz. Ondan da çıkmış olabilir bu. Ama böyle bir insanın gelmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.